Süleyman Soylu icralık oldu. Borcunu yedi gün içinde öde, tebligatı gönderildi. Baskın Oran'a hakaret ettiği gerekçesiyle on bin T L tazminat cezası verilen eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu hakkında, borcunu ödemediği için icra takibi başlatıldı. Soylu'nun evine, borcunu yedi gün içinde öde, tebligatı gönderildi. Eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Emekli Öğretim Üyesi Profesör Doktor Baskın Oran'a hakaret ettiği gerekçesiyle yirmi dört Haziran iki bin on yedi tarihinden itibaren işleyecek yasal faiziyle birlikte on bin T L tazminat cezasına çarptırılmıştı. Kısa Dalga'nın aktardığına göre, Soylu'nun borcunu ödememesi üzerine Baskın Oran, Soylu hakkında icra takibi başlattı. Ankara ikinci Genel İcra Dairesi'nden Soylu'ya gönderilen icra emrinde, on bin T L manevi tazminat dışında yargılama giderleri, yıllık kanuni faiz, vekalet ücretiyle birlikte toplamda yirmi yedi bin yüz üç T L ödemesi gerektiği iletildi. Söz konusu icra emrinde, Soylu'dan borcunu yedi gün içinde ödemesi ya da teminat göstermesi talep edildi. Belirtilen süre boyunca borcun ödenmemesi durumunda cebri icra yoluyla paranın tahsil edileceği ifade edilirken, Soylu'ya bu durumda mal beyanında bulunması gerektiği, yoksa hapis cezası alacağı da belirtildi. Süleyman Soylu, Baskın Oran'ın, yirmi üç Haziran iki bin on yedi tarihinde, Kürtler üzerine bazı trajikomik deneyler, başlıklı yazısına sosyal medya hesabından, kendisini ilim adamı diye pazarlamış yazısının her kelimesini alçakça kurgulamış bir uşak Baskın Oran hakkında suç duyurusunda bulunuyorum, sözlerini yazmıştı. Bunun üzerine Oran, Soylu'ya on bin T L manevi tazminat davası açmıştı fakat mahkeme, Oran'ın tazminat talebini reddetmiş ve karar istinaf mahkemesinde de onanmıştı. Yargıtay dördüncü Hukuk Dairesi mahkemenin kararını bozmuş ve tekrar yapılan yargılamada, Ankara on dördüncü Asliye Hukuk Mahkemesi, Soylu'nun Baskın Oran'a on bin T L manevi tazminat ödemesine hükmetmişti. Diğer yandan Tolga Şardan, Soylu'ya yakın iki kara kutu Emniyet Müdürü istifa etti. Gazeteci Tolga Şardan eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yakın olduğu iddia edilen iki polisin istifa ettiğini söyleyerek, her iki polis müdürü sıradan isimler değil. Önemli süreçte önemli yerde görev yapmaları nedeniyle kritik iki isim. Her ikisi de Soylu döneminde etkin görevdeydi, dedi. İçişleri Bakanlığı'na Ali Yerlikaya'nın atanmasının ardından özellikle üst düzey emniyet kadrolarında Süleyman Soylu'ya yakın ekibin tasfiyesi istifalarla sürüyor. T yirmi dört yazarı Tolga Şardan emniyet kulislerine dayanarak, Soylu döneminde etkin görevde olan ve geçtiğimiz günlerde istifa eden iki polis müdürünün kara kutu olduğunu ve yanına sırlarını da alıp gittiğini yazdı. Şardan'ın yazısının konuya ilişkin bölümü şöyle. İçişleri Bakanlığı'na Ali Yerlikaya'nın atanmasıyla birlikte geçmişe dönük suç ve suçlularla mücadelede kısmen mesafe alan emniyet teşkilatında ilginç gelişmeler yaşanıyor. Yeni bakanın gelişinden sonra yapılan kadro tasfiyeleriyle boşalan makam ve mevkilere yönelik, teşkilat içindeki farklı dini grup ve yapıların birbirleriyle mücadelesi hatta savaş dense yeridir hız kesmeden devam ediyor maalesef.
Çok seslendirilmese de, köşe bucak, kapalı kapılar ardında, kadro savaşları yaşanıyor. Öncelikle geçtiğimiz günlerde sessiz sedasız yaşanan iki polis müdürünün istifasına dikkat çekeyim. Her iki polis müdürü sıradan isimler değil. Önemli süreçte önemli yerde görev yapmaları nedeniyle kritik iki isim. Kolayca tahmin edeceğiniz üzere, her iki isim, önceki İçişleri Bakanı Süleyman Soylu döneminde etkin görevdeydi. İstifa eden polis müdürlerinden birisi, Emniyet Genel Müdürlüğü Merkez Teşkilatı'nda görev yapmış bilhassa siber suçlarda etkindi. Halen Bursa Emniyet Müdürü olan Sabit Akın Zaimoğlu'nun, prensi, hatta kara kutusu olarak bilinen şube müdürü konumundaki Kürşat Bey bu isim. Zaimoğlu, siber suçlarla mücadele dairesinde başkan iken ekibine aldığı Kürşat Bey'i, sonra atandığı İstihbarat Başkanlığı'na taşıdı. S S M D'deki görevi sırasında kamuoyunda çokça tartışılan siber uzmanlarının alımı yapılırken komisyondaydı. Peşinden İstihbarat Başkanlığı bünyesinde de siber suçlarla mücadele şube müdürü olarak görev yaptı. Emniyet istihbaratına özel yazılımların alımı sırasında da görevdeydi. Soylu dönemindeki çalışmaların en yakın tanıklarındandı. Yerlikaya'nın emniyet istihbaratına atadığı Selami Yıldız'ın göreve başlamasıyla görevden aldığı Kürşat Bey, kısa süre önce İstihbarat Başkanlığı'ndan Polis Akademisi Başkanlığı'na tayin edildi. Tayin sonrasında Kürşat Bey, Emniyet Teşkilatı'ndan istifa etti. Bu arada söz konusu polis müdürünün, Soylu döneminde emniyette oldukça etkin olduğu bilinen bilişim firması sahibi K T ile yakınlığının İstihbarat Başkanlığı'ndaki tayinde etkili olduğu iddiası mevcut. İstifasının ardından Kürşat Bey, bilişim sektöründe yakınlarının sahip olduğu firmada çalışmaya başladı. Yakın zamanda yaşanması beklenen bir süreç öncesinde, yanına sırlarını da alıp gitti. İkinci sır kutusu da istifa etti. Emniyet Teşkilatı'ndaki görevinden istifa eden diğer isim ise, yakın zamana kadar Ankara Emniyetinde Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürü olarak görev yapan Murat Bey oldu. Murat Bey diğer meslektaşı gibi kritik görevdeydi. Öyle ki, o da Soylu'nun yakın adamı Ankara Emniyet Müdürü Servet Yılmaz'ın prensi idi. Yılmaz'la tanışıklığı, Yılmaz'ın Gümüşhane'deki görev dönemine kadar gidiyor. İkili yıllar sonra Ankara'da buluştu. Yılmaz, Murat Bey'i finansal suçların en yoğun olarak soruşturulduğu birimin başına getirdi. Murat Bey görevi sırasında pek çok mali suçla mücadele operasyonuna imza attı. Bunlardan en bilineni, Demir Yumruk adı verilen ve Soylu'nun ballandırarak kamuoyuna duyurduğu operasyondu. Demir çelik sektöründe, kurulan paravan şirketler üzerinden sahte faturalarla kamunun zarara uğratıldığı ve sonuçları bugün itibarıyla tartışılan operasyonu yürüttü. Operasyonun gerçekleştiği dönemde adliye ve emniyet koridorlarında epeyce kulis dönmüştü. Söz konusu dosyanın tamamlanıp yargı aşamasına taşındığı dönemde adliyedeki başsavcı vekili Ahmet Yıkılmaz'ın da kısa süre önce H S K tarafından görevden alındığını eklemekte fayda var. Ayrıca, Murat Bey'in başında olduğu birimin FETÖ yönelik hazırladığı FETÖ'nün mülki idare yapılanması dosyası, savcılık ile emniyeti karşı karşıya getirdi.
Savcılık, çatı soruşturma çerçevesinde bazı dosyaları usulüne uygun delil toplanmadığı ve hazırlanmadığı için kabul etmedi. Bu dosyalardan birisi de mevcut İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'ya ait. Büyüteç okurları bu konuyu hatırlayacaktır. Dönemin Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürü Murat Bey'in hazırladığı dosyayı savcılık geri çevirdi. Gerekçesi usule uygun hazırlanmayışıydı. Hatta bu soruşturma, Yerlikaya'nın İçişleri Bakanı olacağını öğrenen Soylu tarafından Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunuldu. Fakat Erdoğan, Soylu'nun anlatımını dikkate almadan Yerlikaya'yı bakan olarak atadı. Soylu döneminin Ankara'daki kritik isimlerinden olan Murat Bey geçtiğimiz günlerde istifasını verdi. Tıpkı meslektaşı Kürşat Bey gibi kara kutuluk yaptığı dönemdeki sırlarıyla beraber yeni bir hayata atıldı. Amerika menşeili hamburger firmasında üst düzey yönetici olarak özel sektörde işbaşı yaptı, şimdilerde. İki polis müdürünün, her ne kadar kamu görevinden istifa etse de, geçmişte yaptıkları görev sırasındaki sicillerinin kaybolmayacağı aşikar.